Ey insanlar! Tedavi olunuz. Çünkü Yüce Allah şifasını vermediği hiçbir hastalığı yaratmamıştır. Hadisi şerif.
Biliyor musunuz annenizin en çok sevdiği rengi? Ya da annenizin en çok sevdiği yemeği? Hangi yemeği yaptığını tabii ki bilirsiniz. Çünkü onu siz seviyorsunuz. Peki anneniz en çok hangi şarkıyı seviyor? Ya da en sevdiği çiçek hangisi? Ya da en çok nereye gitmek istiyor? Hiç biliyor musunuz? Bugün 9 Mayıs 2021 ve Anneler Günü. Buradan bütün annelerin Anneler Günü'nü kutlarım. Buradan beni izleyen kardeşlerimin Anneler Günü'nü de kutlarım. Buradan beni izleyen kardeşlerimin annelerinin Anneler Günü'nü kutlarım. Buradan ne kadar çok anne varsa hepsinin Anneler Günü'nü kutlarım. Ve maalesef bazı arkadaşlarımızın telefonunda kendi annelerinin numaraları kayıtlı değil. Çünkü onlar ahirete göçmüş. Buradan onlara da başsağlığı diliyorum. Belki bu videodan bir iki gün önce öldüler. Belki bu videoyu izlerken vefat ettiler. Belki seneler oldu, sesini dahi duymayalım. Buradan hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Arkadaşlar, bir anne bir evlat doğurur. Bu evlat büyür. O kadar hayırlı işler yapar ki, güneşin doğup battığı her yerde adı duyulur. Bir anne bir evlat doğurur. Bu evlat büyür. Amaçları uğruna yaşar, bir ülke kurar. Bir anne bir evlat doğurur. Bu evlat maalesef engelli olur. Çevredeki insanlar onunla alay etse de o kendi çocuğunu bağrına basar. Bu engellilikleri sıralayacak olursam görme, işitme, konuşma, bedensel engellilik olabilir, Down sendromlu, albino hepsi olabilir. Ve maalesef bu engellilerin anneleri ne zorluklarla büyütüyor çocuklarını, ne zorluklarla bağırlarına basıyor ve ne zorluklarla onları yetiştiriyor. Anne olmak kolay değil arkadaşlar. Retinitis pigmentosalı anneler genelde doğum yaparken doğum sancılarının verdiği acılarla gözlerini kaybedebiliyor. Bir arkadaşım vardı, gözünü kaybeden, tek gözünü kaybeden. Doğumda çocuğuna kavuşabilmek için tek gözünü verdi. Sen annen için gözünü verebilir misin? Ya da Bu annelerin yaptığı fedakarlıklar. Bu kadar fedakarlığı başka bir insan başka bir insana karşılıksız olarak yapabilir mi? Merhamet duygusu. Senin canın yandığında onun canı kaç kere yanıyor biliyor musun? Ya da hiç anneni sadece seni seviyorum demek için aradın mı? Şu an videoyu durdur arkadaşım. Anneni ara. Pandemi sürecindeyiz ve büyük ihtimalle annenden uzaksın. Şu an annesini arayamayan o kadar çok arkadaşım var ki sen onlardan daha şanslısın. Ya da annesi engelli olan annesine bakabiliyor mu? Anne çocuğu 9 ay karnında taşıyor, sahipleniyor. Ama maalesef evlat kendi annesine yarım da olsa annelik yapamıyor. Kız ya da erkek olsun fark etmez. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün anneler günü. Şimdi herkeste tatlı bir telaş var. Böyle bütün online sitelere girip anneme ne hediye alabilirim ya da anneme neler yapabilirim diye. Arkadaşlar sadece hediye değil. Bazı arkadaşlarım annelerinin şu an mezarına dahi gidemiyor. Pandemiden dolayı, kısıtlamalardan dolayı. Evet, göremeyecek belki. Belki evden de dua etse o kabul olacak. Onu bilemeyiz. Lakin hep yanında olmak istemez miydi? Bazı arkadaşlarımız var yurt dışında çalışan ve annesini aylardır görmeyen. Bir telefon açıp merhaba anne dese o anne ne kadar mutlu olur. Ya da bazı anneler var, evet, hainlik yapan, çocuğunu kabullenmeyen ya da çocuğunu istemeyen, sevmeyen. Bunlar binde bir, milyonda bir, yüz binde bir olabilir. Evet, var. Hatta bu videonun burasına kadar izleyip de bundan sonrasını izlemeyecek. Ya Mert, sen benim annemin kim olduğunu bilmiyorsun ki, bana ne eziyetler çektirdiğini bilmiyorsun ki diyen de çok olacak. Lakin o bir anne seni karnında taşımış. Sana yapılmayacak her şeyi yapmış. Bazı arkadaşlarımın kendi anneleri 3 aylıkken, 5 aylıkken, 9 aylıkken terk etmiş. Evet, bu da zor. Yaşadığı halde yaşadığını bilmeyen ya da kendi annesinin kendisinin olduğunu bilmeyen, bazen komşusu olabiliyor annesi, bazen halası olabiliyor, teyzesi olabiliyor. Neden? Görümcesi ya da işte ne bileyim eltisi denilen kişi doğuramıyor. O da çok fazla doğurmuş ve ona veriyor. Birçok hayat hikayesi var arkadaşlar. Yani anneler günü için. Bu videomda engelli çocuğu olan anneleri konu almaya çalışacağım. Ve bir şiir yazdım Anneler Günü ile ilgili. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında sizlere sunacağım.
Şiiri kendim yazdım ve gerçekten engelli arkadaşlarımın ağzından yazmaya çalıştım. Umarım şiirimi de beğenirsiniz. Sizin de eğer böyle şiirleriniz varsa mutlaka o şiirleri ben de isterim, kanalımda okumak isterim. Şimdi dediğim gibi mutlaka anneni aramışsındır, konuşmuşsundur bu videodan önce. Yanınızda olamayan ya da dediğim gibi ahirete göçmüş olan annelerimiz için de gerçekten çok zor. Çünkü her anne hiçbir zaman evlat acısı yaşamak istemez. Lakin onun kaderinde varsa o evlat acısı, kendi evladını 50 senede büyüttürür, kendisini 70-80 yaşına kadar da büyüttürür ve ona evlat acısı verir. Ve kocası ölene dul, karısı ölene dul ya da annesi ölene yetim, babası ölene öksüz deniyor. Lakin evladı ölene hiçbir zaman bir isim konulamamış. Çünkü onun tarifini verememiş kimse. Evlat acısı o kadar zor, o kadar kötü ve o kadar çekilmez bir acı ki. Ya şöyle düşünün. Yani sıradan bir evcil hayvanınız bile, muhabbet kuşunuz olur, kediniz, köpeğiniz olur. Kaybolduğunda ya da vefat ettiğinde, öldüğünde nasıl aklınız çıkıyor? O bir hayvan, evet. Onun cennet cehennem diye bir kavramı da yok. Evet, buna da tamamız, okeyiz. Lakin bir insan, bir insan doğuruyor, bir insan büyütüyor ve onun güzel yerlere gelmesi için çabalıyor ve onun acısını alıyor. Bunu Allah kimseye yaşatmasın. Ama şunu söylemek istiyorum. Her anne evlat acısını görmek istemez. Lakin her engelli yavrusu olan anne de evladının kendinden sonra kalmasını istemez. Çünkü benden sonra kalırsa evladım ne yapar? Nasıl yaşar? Kim sahip çıkar? Sahip çıkacak kişi benim kadar merhametli olmayacak diye düşünür. Ve onlar da der ki Allah'ım beni onun peşine koyma. Yani onu benden önce al. Böyle dua eden anneler de var. Neden? Çünkü bunun evladı engelli. Kolu yok, bacağı yok, işitme engelli, görme, konuşma engelli fark etmez. Çünkü kendini anlatamıyor. Zihinsel engelli olabilir, Down sendromlu, otizmli olabilir, kendini ifade edemeyen bir hastalığa sahip olabilir. Lakin hep güveneceği biri, yani güzel yuva kuracağı birini düşünür ve hayal eder anne. Ve der ki Allah'ım benim peşime koyma. Yani benden önce al.
Bu da ne kadar acı verici bir olay. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bugün 9 Mayıs 2021 Pazar ve Anneler Günü. Bugün dediğim gibi annelerimiz için bir şiir yazdım. Bunu size okumak istiyorum. Şiirden sonra ben tekrardan buradayım.
Anne, sana bir kere bile sarılamadım be. Bir kere bile saçını tarayamadım anne. Bir kere bile yüzünü okşayamadım. Sana hayatta hep zulüm oldum. Kendi banyomu bile tek yapamadım anne. Anne, sana doğru ilk adımlarımı atamadım. Hep sırtında kamburun oldum anne. Kendim bir yerlere gidemedim. Seni de yanımda hep sürükledim anne. Ben istemezdim böyle olsun. Hayatta ayağın ve bacağın ne olduğunu böyle öğrenmek istemezdim anne. Anam, seni bir kere bile görmeyi dünyalara değişirdim. Sadece 5 dakika görsem yüzünü yeter be anne. Dünya pis oğlum, görmeye değmez derdin. Sen dünyalara bedelsin, görmeye değmez misin annem? Anne, sesini duymayı çok isterdim. Bana yavrum deyişini. Beni nasıl sevdiğini duymak isterdim anne. Hani bazen bağrına basıyorsun ya sımsıkı. Büyük ihtimalle yavrum diyorsun. Onu duysam da dünya dursa be anne. Anne, annem. Ben annem olduğunu geç kavradım. Sana hep sıkıntı çıkardım. Millet benimle deli yavrusu var diye alay ederken seninle, ben senin tek başına ağladığını çok gördüm anne. Bir kromozom hesabını yapanlar, kalp kırma hesabından hiç anlamadılar anne. Sana bir kere olsun bile anne diyemedim. Annem olduğunu bile bilemedim. Dünyada sınavın bendim. Benden razı ol anne. Annem, beyaz saçlı yavrunum ben senin. Senden önce yaşlanan ve senin sevgine hep muhtaç kalan. Kim bilir bana beyaz diye alay edenler, senin kalbini ne kadar kırdı bilemedim. Ama ben senin ak kuzunum anne. Biz engelli olabiliriz. Bazılarımız kendimizi bile bilmez, bazılarımız bilsek de fark edilmeyiz. Sizi de doğuran anne bizi de doğurdu. Bizlerle alay ederek onları üzmeyiniz. Biz sizin annenizin de anneler gününü kutluyoruz. Siz annelerimizi kırmayın yeter. Anne, anneler günün kutlu olsun.
Tekrardan buradayım arkadaşlar. Şiirimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalemim döndüğünce, kağıda yazdığımca bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım şiirimi beğenmişsinizdir. Ben bu şiiri birçok arkadaşımı konu alarak yazmaya çalıştım. Ve o birçok konu almak istediğim arkadaşımı da ne zorluklar içinde büyüdüğünü ve onların neler çektiğini bilerek yazmaya çalıştım. Ve umarım yani kalemim yanlış yazmamıştır. Doğru şeyleri aktarmaya çalışmışımdır. Bugün Anneler Günü. Buradan bütün annelerin ellerinden öperim. Ve buradan bütün anne adaylarına da inşallah sağlıklı bebek dünyaya getirmelerini temenni ederim. Rabbim sizleri de korusun, sizleri de kollasın. Siz o çocuğu şu anda hissediyorsunuz. O çok güzel bir duygudur. Ve Rabbim çocuğu olmayanlara da inşallah hayırlı ve güzel evlatlar nasip eylesin. Dediğim gibi telefonunda maalesef anne numarası yazmayan birçok arkadaşım var. Eğer senin telefonunda anne numarası yazıyorsa, anne ne yapmış olursa olsun mutlaka onu bir ara. Anneler gününü kutla. Hiçbir şey göndermene gerek yok. Kuru kuru anneler günü kutlu olsun desen bile yeter. O telefonu kapattığında o annenin mutluluğunu ve dünyada hiçbir şey vermeyecek. Ben buradan tekrardan annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.